İki, üç. Çek, çek, çek. Durmayın, durmayın. Gel diyorum ya. Çek.
Hadi bir de. Gel çek, çek,
Çek, çek, geliyor bu, çek, çek. Yok.
Al, çek hadi çek. Çek, durma, durma, durma. Durma, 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 hiç durma. Devam. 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 Tamam, kalsın burada.
Sabah şirketi aradınız mı?
Yok ben.
Alın, alın otuz liraya, yüz liraya, iki yüz liraya, üç yüz liraya diyorlar. otuz liraya. yüz liraya, iki yüz liraya, üç yüz liraya, beş yüz liraya değil. Yok, yok, ne para otuz lira, al elli lira, yüz lira, otuz liraya.
Biz Esenyurt Pazar Pazarı'nda e, tezgah kuruyoruz. Şu arkamızda gördüğünüz iki araç, siyahla beyaz olan araç, sabahleyin kendi imkanlarımızla çektiğimiz araçlar. Bu bir özel kiralama şirketine ait araçlar. Biz bunları her hafta aramamıza rağmen, her yani her hafta şikayette bulunmamıza rağmen her geldiğimizde, her hafta geldiğimizde en az sekiz tane, on tane, on iki tane, yirmi tane araca çıktığı kadar oluyor. Biz bunlardan müzdaribiz. Biz bunların yüzünden ekmeğin yani tezgah açamıyoruz. Tezgah açamayınca da yani buraya bir amaç için, ekmeğimiz için geliyoruz ve de bu sıkıntılarla yaşıyoruz. Şirketi aradığımız halde veya belediye yetkililerini aradığımız halde herhangi bir sonuç elde edemiyoruz. altı aydır e, sabahları evden çıktığımız zaman acaba yine tezgahımızın yerinde araç olacak mı? Yine yani gidip, gidip ne sürprizle karşılaşacağız? Veya hangi arkadaşımızın tezgahında araba var? Biz yani evimizden sabahleyin çıkarken bu pazara gelirken bu düşünceyle geliyoruz. Bu şeyle geliyoruz. Acaba neyle karşılaşacağız? Yani biz bizim istediğimiz bir an önce buna bir çare bulunması, önlem alınması.
Biz sabah altıda yedide evimize çıkıp geliyoruz. Ekmeğimiz için mücadeleye geliyoruz. Geldiğimizde pazarda pazar yerlerimize özel şirketlere ait kiralık araçlar görünüyor. Ve onlar bizi perişan ediyor. Tezgahı açamıyoruz, zorlanıyoruz. Ekipleri çağırıyoruz gelmiyor, polisi çağırıyoruz gelmiyor. Biz perişan oluyoruz yani esnaf olarak.
Bir, kaç aydır bu böyle. Bazı yerlerde iki araç, bazı yerlerde tek araç ve bu araçlar ne bileyim yani bir türlü kimse sahip çıkmıyor ve biz çok perişan oluyoruz burada. Kendi imkanlarımızla bu arabaları çekiyoruz çünkü çekmek zorundayız, tezgahımızı açamıyoruz. Anlatabildim mi? Tezgahımızı açamıyoruz ve evimizde te atıyorum Sefaköy'den buraya geliyoruz, tekrar geri gidemiyoruz. Mal elimize kaldığı zaman mal çürüyor. Açamadığımız zaman perişan oluyoruz. Buna biz bir çözüm istiyoruz yani. Bu arabalara zarar vermek istemiyoruz. Anlatabildim mi? Yerlerimize çekmiyor. Bu caddeye çekmesin. Yani pazar günleri bu caddede pazar var. Bunu bilmek lazım. Araçları tezgahımıza çektikleri zaman, tezgah açamadığımız zaman perişan oluyoruz. Ve biz de kendi e, imkanlarımızla tekerleklerin altına plastik kapaklar koyup arkadaşlarla birlikte çekmek zorunda kalıyoruz. Şöyle sizin de gördüğünüz gibi tekerleklerin altına plastik kapaklar koyup o şekilde araçları çekiyoruz. Çünkü mecbur kalıyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi tekerleklerin altına plastik kapak koyup bu araçları yerimizden çekiyoruz ve sonra tezgahımızı açabiliyoruz. Şu an göründüğü gibi burada iki araç görünüyor ama ana cadde, pazar caddesinde on on beş araç fazla bulunuyor.